Selam. Az önce açılışı yapmamıştık daha. Biz nereye gidiyoruz? Nereye?
Paris.
<laughs> Biri daha uyanamadı. Çok agresif kendisi bugün. Değişik. Nereye geldik? Reyhan almaya geldik ve Menekşe'yi gelecekler birazdan. Paris'e gidiyoruz. Birkaç işimiz var. Eğer o işler olursa size açıklayacağım ne olduğunu. Evet.
Hayır.
Yola çıktık. <laughs> Yola çıktık. Yola çıkınca ne yaparız? Tank stasyon. Herkes aç. Hepimiz açız yine. Neden böyle ya? Biz yola çıkınca neden böyle oluyor anlamıyorum ki. Yine geç çıktık ha. Tek 9'da yola çıktık. Ben normalde 8.30 falan çıkacaktım. Ve tabii ki de yine bundan.
Evet, Dilara şu an benzin alıyor. Onu da şöyle gösterelim size.
Yine benzin ve yine ben. Yetti canıma.
Atıştırmalık bir şeyler aldık.
Bir şeyler sadece. Evet, sadece bir şey.
Sadece bir şey. Kamerayı kapatamıyor. Balıkçı amca geliyor, oltasını atıyor. Batuhan'a selamlar. Kırmızı balık gör. Ali Baba'nın.
Evet. Gençlik, size bir yakında belki anlatabileceğim planlarım var. Şu an ne yapacağımızı size söyleyemiyorum. Biraz gizli. Ama geldik geleceğimiz yere. Sonra da zamanımız artarsa gezmeye gideceğiz. Evet, park ettik ve Tour Eiffel'e geldik. Kızlar, göstereyim kızları neredeler. Biraz önceki işi zamanı geldiğinde anlatabilirim. Şu an gezmeye geldik. Buraya ben en son küçükken gelmiştim. Hiç hatırlamıyordum. Geri böyle ilk defa gördüğüm gibi hissediyorum yani. City triplerden biri Özgür Hanım. Ne düşünüyorsunuz?
Yani şimdilik gayet güzel bence. Beğendim.
Kocaman. Biz o herkesin çekildiği tarafı arıyoruz da yolu bulamadık. Arıyoruz. Tour Eiffel şunun arkasına kaldı. Örneklerine söyleyeyim. Nereden aldığımı falan filan. Gözlükleri boyu nereden aldım bu yaz? Markası sanırım bu. Bilmiyorum. Yok yani bir şey yazmıyor. Üstümdeki Bershka. Pantolonum Stradivarius. Böyle eşortman tarzı. Ayakkabılarımı şöyle göstereyim.
Alexander McQueen'ler. Çantamda bu. Bu fular kotondan almıştım. Tırnaklarımı da dün yaptırdım. Vilvort'ta, Vietnamlılarda. Deniz pozu bulmak için karşıya geri yürümemiz lazım.
Evet, köprünün üstünden geçeceğiz.
Aynen. Olsun, daha iyi. Neden daha iyi?
O bahsettiğim yer vardı, o düz alan, orası.
Yürüyeceğiz çünkü birazdan gelir. Araba burada, hemen arabaya atlar, ondan sonra gideriz yani.
Ay.
Evet.
Biri yoruldu bile. Ha?
Reyhan.
Ben sevmiyorum yürümeyi.
Gel taşıyayım.
Yürüyeceksin.
Evet. İşte bu güzel havada üstüne kalın bir kazak giyen kışlıkta
Ne kadar
Menekşe.
kalmış gibi akıllı olan tek insan ben oluyorum.
Aynen öyle. Ne oluyor? Kavga mı çıktı orada?
Hayır kanka.
Bindik gene. Bunlar yürümüyor.
güvenli değil gibi.
Çok korkuyorum. Bunlar yürümemek için buna bindi.
Hadi hepiniz.
Evet, buraya geldik. Fotoğraf zamanı. Yine delirdi. Herkes el sallıyor.
Trust. White rum, Where you they go, go, we they go up.
Ne yapıyoruz?
Catch my vibe, let me go up. Climb the
Her yeri küçük küçük geziyoruz böyle hemen fotoğraflık. Ondan sonra bir yere oturup bir şeyler yiyip alışveriş yapacağız birazcık. Birazcık birazcık her şeyden birazcık. Yatılı gelmedi. Keşke bir gece yatılı gelsek daha çok her şeyden profite yapabilirdik. Profitenin Türkçesi ne acaba? Peki de Sephora. Ha, çok heyecanlıyım yine. Buraya her geldiğimde heyecanlanıyorum Özgün, bilmiyorum niye.
Biliyorum hep benim yanımda böyle şeyler yapıyor. Milano'da aynısıydı.
Vallahi ya.
Dilaşım böyle gidiyoruz.
<laughs> Evet. Yine en son yapılacak şeyi ilk yaptık. Tatlı yedik ve şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Ya rezervasyon 7'ye yaptırdığımız için karnımız acıktı. Bir şeyler içelim derken tatlı da aldık yanında. Ladure'yi çok beğendik mi?
Hayır.
Bence de.
Her zamanki gibi.
Aynen öyle.
Asansörleri bile çalışmıyor.
Var.
Sinir oldum şu an.
Paris macerası yeter. Yediğimiz yer yani normal. Oranın sahibi kimdi? Fırat Çelik.
Çelik.
Onun için gittik aslında ama pek memnun kalmadım ben açıkçası. Ama niye her yolun sonunda bu KFC'ye düşüyor ya?
Bugün yemekleri Tatlımız da harcaydı.
Ben artık eve gitmek istiyorum.